Yumurta iyi melek mi kötü melek mi? Bazıları gereksiz şekilde överken bazı kişiler ise yerden yere vurur. Peki ama objektif olarak baktığımız zaman yumurta hakkında neler öğrenebiliriz, izleyelim. Sadece Türkiye'de yılda 17 milyar tane yumurta tüketiyoruz. Yumurta aynı zamanda dünyanın birçok yerinde kahvaltının temel öğesidir ve birçok popüler yiyeceğin ham maddesidir. Ama son zamanlarda özellikle yumurta sarısına karşı bazı söylemler oluştu. Zararlı olduğu konusunda bir takım görüşler türemeye başladı. Peki yumurtanın ortasında bulunan bu lezzetli sarı maddenin tam olarak nesi sakıncalı bakalım. Ortaya atılan hipotez şu: yumurta sarısı kolesterol içerdiği için tüketiminin zararlı olacağı düşüncesi hakim. Kolesterolün ise kalp hastalıklarına sebep olduğu çoğu kişi tarafından bilinir. Yumurta beyazı hiçbir şekilde kolesterol içermezken yumurta sarısında 185 mg kadar kolesterol bulunur. Ki bu da günlük tüketmeniz gereken kolesterol miktarının %62'sine denk geliyor. Yani siz 2 adet yumurta yediğiniz zaman zaten günlük tüketmeniz gereken kolesterol miktarını aşmış oluyorsunuz. Ve medya yüksek kolesterol varlığı nedeniyle yumurta sarısının tehlikesi manşetiyle haber paylaşınca herkes vebalıymış gibi yumurta sarısından kaçmaya başladı. Fakat insanlar yumurtadan tamamen vazgeçmek istemedi. Kolesterol sadece yumurta sarısında bulunduğundan dolayı yumurta sarısına ırkçılık yapılmaya başlandı. Renginden dolayı yargılandı adeta. Yumurta akı ise iyi ve sağlıklı olarak görülüyordu ve bu algıyla birlikte yumurta akı çılgınlığı da patladı. Bütün yumurta kullanılan hemen hemen her şeyin artık yumurta akı alternatifi var. Yumurta akı omletleri, yumurta akı krepleri, çırpılmış yumurta akı ve hatta popüler fast food zincir markaları bile sağlıklı yumurta akı adı altında menüler sunar. Peki ama bilim yumurta sarısına atılan bu iddiayı gerçekten destekliyor mu? Önce kolesterol hakkında biraz bilgi edinelim. Kolesterol lipoproteinler olarak bilinen partiküllerde kan damarları yoluyla taşınır. Düşük yoğunluklu lipoprotein veya diğer adıyla LDL kötü adamdır. Çünkü LDL seviyesi yükselirse kan damarlarınızda plak oluşur. Bu da koroner kalp hastalıklarına yol açar. Yüksek yoğunluklu lipoprotein veya diğer adıyla HDL iyi adamdır. Çünkü bu sinir bozucu LDL'yi karaciğere geri götürerek azaltır. Yumurta sarısı tüketmenin LDL'yi arttırdığı gösterilmiştir. Ancak aynı zamanda HDL'yi de arttırarak kolesterol seviyesini dengeler. Vücudunuz ayrıca kolesterole uyum sağlamada iyidir. Aşırı kolesterol tüketen deneklerin gözlemlendiği çalışmaların çoğunda toplam kolesterol ve lipoprotein seviyeleri aynı kalma eğilimindeydi. Vücudunuz kolesterol üretme yeteneğine sahiptir. Kolesterol tüketiminiz arttığında vücudunuzun ürettiği kolesterol seviyesi azalacaktır. Tersine daha az kolesterol tüketirseniz vücudunuz daha fazla üretecektir. 1991'de 88 yaşındaki bir adam günde 25 Adet yumurta yedi ve kolesterolünde ve sağlığında herhangi bir değişiklik gözlemlenmedi. Bu da vücudumuzun bir başka mucizevi yönünü gözler önüne seriyor. Yumurta ile ilgili diğer araştırmalara gelince düzenli yumurta tüketiminin koroner kalp hastalığına yatkın, tip 2 diyabete sahip veya zaten kötü beslenen kişiler dışında güvenli olduğunu gösteriyor. Bu kişilerin yumurta sarısı ve kötü kolesterol içeren besinler konusunda biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Sadece yumurta akı yiyorsanız ve yumurta sarısını asla ama asla tüketmiyorsanız yumurta sarısında bulunan ve yumurta beyazında bulunmayan veya çok az miktarda bulunan kalsiyum, demir, fosfor, çinko, bakır, manganez, tiamin, B vitaminleri yani B5, B6, B9, B12, vitamin A, vitamin E, vitamin D, vitamin K, omega 3 yağ asitleri ve kolin gibi çok sayıda besin maddesini kaçırıyorsunuz. Ha bir de lösin. Yumurta sarısı ayrıca kas protein sentezi için kullanılan birincil amino asit olan gains olarak da bilinir. Yumurta akını da çok fazla eleştirmeyelim şimdi. Mesela yumurta akı 38 kalori daha düşüktür.